Herkese Amerika'dan selam olsun dostlar. Neredeyim? Şöyle T-Mobile'deyim. T-Mobile'den telefon aldım. Hatta şu an çekim yaptım. Telefon on dört Pro Max, fiyatını da anlatacağım size. İçeriye girip iPhone fiyatlarını, telefon fiyatlarını göstermek istiyorum. Hadi bakalım. Kendisi de Etopyalı. on numara bir adam. İlgili. Sağ olsun ilgilendiği şimdi on dört aldım. Fiyatlarını falan açıklayacağım. Bir yandan adaptörü aldım. Ekstra içinden çıkmıyormuş abi. Çok güzel. İki tane de hat aldım. Birini iş telefonu olarak. Birini de kardeşim şimdi aktivasyonunu ayarlayacak. Halledeceğiz. İki tane hatla yola devam. Hayırlı işler. Şöyle mekana girişi yaptım. Oo, bayağı telefonlar, dijital şeyler var. iPhone on iki altı yüz yirmi dokuz nokta doksan dokuz. Georgia'da yüzde sekizmiş taksi, yani K D V'si. Üstüne yüzde sekiz ekleyip hesaplayabilirsiniz. on üç var, yedi yüz yirmi dokuz dolar demiş. Artı yüzde sekiz eklemeyi unutmayın. on dört sekiz yüz yirmi dokuz dolar. on dört Plus dokuz yüz yirmi dokuz dolar. Pro yüz yirmi sekiz gigabayt demiş, dokuz yüz doksan dokuz. Pro Max benim aldığımdan bin doksan dokuz dolar demiş. iPad'ler var. Diğer telefonlara bakalım neler var. Bunlar da Google'un telefonları. Kendi Google'un çıkardığı. Pixel yedi A demiş. dört yüz doksan dokuz. Pixel yedi yüz yirmi sekiz gigabayt. Bilmiyorum Türkiye'de var mı bu Google Pixel'lerden. yedi yüz dolar da bu demiş. Şöyle Apple iPad var. ninth Generation demiş. dokuzuncu jenerasyon. altmış dört gigabayt dört yüz elli dokuz dolar demiş buna da. Apple iPad on jenerasyon demiş. altı yüz dolar. Şöyle saatler var. Apple Watch'lar var. beş yüz dolar sekiz. Apple Watch Ultra demiş. yedi yüz doksan dokuz. Küçükleri var. iki yüz doksan dokuz Apple Watch serisi var. beş yüz yirmi dokuz. Bu şekilde gidiyor. Diğer telefonlarda neler var bilmiyorum. Bakalım hangi markalar var. Ha, T-Mobile'in kendisinin, yani buranın kendi telefonları var. iki yüz on dokuz dolara. Güzel görünüyor. Ekranda büyük, bayağı Pro Max gibi. iki yüz on dokuz dolar gayet iyi fiyat. beş G ile çalışıyor. yüz altmış dokuza var. Çalışma iki yüz altmış dokuz, sekiz yüz doksan dokuz, altı yüz altmış dört. Öyle gidiyor. Fiyatlar güzel, fena değil yani ama taksitle aldığınızda inanılmaz, inanılmaz ucuz oluyor. Ben de şu elemanla çektim arkadaşlar. Ömer adı. Ondan aldım bu telefonu, süperdi. Çocuk çok ilgilendi sağ olsun. Şimdi size benim aldığım telefonun fiyatlarını, her şeyini paylaşacağım.
Evet, şimdi geldik Z raporumuza. Eşimin faturalı hattı olduğu için ben de onun paketine dahil oldum. iPhone sekiz S'imi dört yüz dolara aldılar. iPhone on dört Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt yirmi dört ay sınırsız hat içinde konuşması, tek mesajı, her şey dahil sadece ödeyeceğim rakam ayda kırk dokuz dolar. Başka telefonlarım olduğu için de denedim, olmadı. iPhone dört S, beş S vardı, onları da denedim, onlar da olmadı. Sadece sekize kadar alıyorlar, bilginiz olsun.